Geldik Türkiye'de enerji kaynaklarından, alternatif enerjilerden, temiz enerji kaynaklarından arkadaşlar. Bir tanesi su gücü. Yani diğeri işte hidroelektrik güç arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız Türkiye'nin arazi kullanımında biraz hidroelektrik güce değinmiştik. Şunu demiştik, Türkiye 3. ve 4. zaman yani yakın bir jeolojik zamanda toplam yükselmeye uğradığı için eğim ve engebesi yüksek olan ülkelerden bir tanesiydi. O yüzden ülkemizde bulunan akarsuların akış hızının yüksek olması arkadaşlar, ülkemizdeki bulunan akarsulara bağlı olarak da hidroelektrik potansiyelini artırıyordu ve bu yüzden de ülkemizde hidroelektrik güce bağlı olarak baraj yapımı ve elektrik üretimi fazladır arkadaşlar. Elektrik tesislerinin bulunduğu İstanbul, Çanakkale, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Osmaniye ve Hatay illeridir. Ve her geçen gün rüzgar gücüne bağlı rüzgar santrallerinin her geçen gün ülkemizde sayısı da artmaktadır arkadaşlar. Rüzgar santrallerinden birkaç örnek. O zaman ülkemizde daha tam anlamıyla güneş enerjisi santrali bulunmamakta arkadaşlar. Yani şu an güneş enerjisinden biz ülkemizde elektrik enerjisi üretemiyoruz. Fakat tabii ki küçük çapta elektrik enerjisi üretebileceğimiz alanlar var. Bunlar mesela sokak aydınlatmalarında veyahut da trafik lambalarının aydınlatılmasında veyahut da meteoroloji istasyonlarının elektrik ihtiyacının karşılanmasında gibi küçük çaplarda bir ülkemizde güneş enerjisinden faydalanıyoruz. Bunun dışında güneş enerjisinden faydalanma alanlarımız işte belki görmüşsünüzdür yazlık alanlarda evlerin çatılarında bulunan su ısıtma tesisleri veyahut da seraların ısıtılmasını gibi alanlarda güneş enerjisinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Peki ülkemizde güneş potansiyeli var mı? Evet, ülkemiz özellikle Akdeniz iklim kuşağında olmasından bağlı olarak arkadaşlar, özellikle ülkemizde Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere güneş potansiyelinin olduğu alanlardır arkadaşlar. Ve ileriki dönemlerde bu alanlarda güneş santrallerinin kurulması planlanmaktadır. Güneş santrallerinin ile ilgili görsel. Tabii ki bunlar Türkiye'den görseller değil, yurt dışında çekilmiş görseller arkadaşlar. Evet, jeotermal. Bu da jeotermal arkadaşlar ülkemizde potansiyelin fazla olduğu enerji kaynaklarından bir tanesi. Potansiyelin fazla olmasının temelinde arkadaşlar ülkemizde özellikle yakın bir jeolojik zamanda oluşmasına bağlı olarak fay kaynakları fazladır. Yani sıcak su kaynakları fazladır ve bu sıcak su kaynakları bağlı olarak da arkadaşlar ülkemizde jeotermal gücün fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizde şu an Denizli, Sarayköy'de direkt elektrik üreten jeotermal santralimiz arkadaşlar bulunmaktadır. Hatırlarsanız dersin başında söylemiştik. %0,3'lük kısım işte bu Denizli Sarayköy'de üretmiş olduğumuz arkadaşlar elektrik enerjisinden gelmektedir. Bununla ilgili görsellerimize baktığımız zaman arkadaşlar Tamamen buhar gücünden, yerin altından gelen buhar gücünün etkisiyle arkadaşlar üretilen bir temiz bir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Diğer bir enerji kaynağımız arkadaşlar biyomas enerjisi. Biyomas enerjisi canlı enerjisi anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ve biyomas enerjisine baktığımız zaman özellikle bitkisel artıklar, hayvansal artıklardan elde edilen bir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Bununla ilgili bir görselimiz var. Hemen görsele başlayacak olursak. Evet, ülkemize baktığımız zaman arkadaşlar biyokütle enerjisinden yararlanıldığı görülmektedir. Özellikle biyogaz, biyodizel, biyomas enerjisi bakımından arkadaşlar ülkemizde biyokütle enerjisi kullanılmaktadır. Nükleer enerji. Ülkemizde tabii ki elektrik enerjisi bakımından nükleer enerji şu an kullanılmıyor. Fakat potansiyelimiz, yani nükleer enerjide kullanılabilecek arkadaşlar uranyum ve toryum rezervlerimiz bulunmakta. Toryum rezervimiz Eskişehir'de, uranyum rezervimiz arkadaşlar Giresun, Uşak, Manisa ve Aydın'da bulunmakta. Şu an planlanan Sinop ve arkadaşlar Mersin'de planlanan iki tane nükleer santralimiz de bulunmakta. Fakat daha şu an tam anlamıyla kurulum aşamasına geçilmemiştir.